Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle RG Challenge yapıyoruz. Turbulence mapındayız. Direkt ortaya gideceğim. Evet. Go. Çok güzel şeyler çıktı ve direkt arkama gideyim. Bana vurmayın bak. O bot attı adam, sağ ol. Of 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 of. Oh my goodness. Baltamız var. Balta değdi. Oraya gitmek istemiyorum. Adam gitti çünkü. Hemen şöyle bir gidelim. Bayağı bir denedim arkadaşlar. Bakın ya. Çıkmıyor arkadaşlar. Çıkmıyor. Gençler bayağı ciddiyim, çıkmıyor ya. Heh. O koçum benim. Şöyle şöyle at. Şunu şöyle gel. Çok güzel. Kılıcımız da var artık. Yok değil. Şöyle bir bakalım, şurada chest'imiz olması lazım. Şu uçağa gitmeyeceğim. Hiç sevmiyorum çünkü yüzmeyi. Şöyle bakalım. Şunu şöyle at, şöyle gelsin. Şöyle bir şöyle bir şunu bak chest alalım. Güzel şeyler çıktı. Şunları at şöyle. Şunu at. Şu gelsin. Tamam. Adam keselim artık. Sıkıcı oluyor yoksa. Taş kılıç çıktı. O çok güzel. Olta var ama kullanamıyorum. Kalsın gene de şöyle. Kalsın şöyle bir gelsin. Şu balığı alalım. Şöyle kalsın. Şunu al. Heh, devam edelim. Şuradaki epi'yi alacağım. Herkes gidiyor ama oraya da. Oh. At şöyle ya. Şöyle bir chest'in üstüne at da kaybolsun. Elmamızı yiyelim. Devam edelim. Adam bakalım. Oo, bir şey var mı? Yay var. At. At at. Asiktir şeyi attım. Olmadı bak böyle. Ama yayımız oldu gene iyi.
SP'ye gideceğim. O da inşallah güzel bir şey çıkar. Hadi bakalım. Kutsal olta. <laughs> Kutsal olta deyince de böyle garip oluyor ya. Ah. Şuradaki şeye bir bakalım. Oo, dia. Şuradaki şeyleri de alalım. Hop hop dur. Lan. Heh. Pişmiş tavuk. Şunları al. Tamam, hadi gidelim. Şunu aç. Bir şey çıkmadı. Devam et. Şunu yiyelim. Adam bulalım artık ya. Ah. Şuradan ne çıkacak bakalım. Oh. Demir chestplate bulamadık ya. Şuradan ne çıkacak ki, dur bak. Böyle lanet olsa bir şey yok. Ha siktir adam. Şurada adam var, gördüm. Hemen söz düzenlerken gördüm. Deliklerden düşmeyelim de. Şöyle bir oklayalım. Anana vereyim anana. Ya. Tam bir sen. Tamam mı? Abi laga girdi ya. Ha geri geldi.
Oo, gerizekalılar. Sağ olun. Bakın işte yere item atmanın kötü yolları. Aha buyurun. Şunları yak. Yak. Şu kalsın. Yak. Ben pantolonunu yakmadım deme. Yaktın demeyin bana. Sadece bot eksik. Botumuz da olsa çok iyi olacak. Şurada gizli yer olması lazım ya. Şöyle bir bakalım. Hani lan açılmadı bir şey. Allah Allah. Almışlar galiba. Bakalım. Almışlar. Lan alacağımız bir şey yok. Yapma be. Şöyle bir gidelim. Gidelim. Gidelim, gidelim. Sadece bot lazım. Şuradan da bir bot çıksın. Çıkmadı. Yapma be. Şuradan çıkmadı. Abi çok her zaman çıkan şey şimdi çıkmıyor ya. Şöyle bir gidelim. Burada da chest olması lazım. Şu fonun orada da şey var, chest. Adamlar çok güzel yapmış ya. Ellerine sağlık. Oha. Ne çok kişi öldü la öyle. Benim acilen bot bulmam lazım, bot. Bot, bot, bot. Oh, şu gemiye mi gitsek mi ki? Değmez. Aldık mı biz burayı? Adam sesi duydum sanki. Kulaklıkta oynuyorum da o yüzden. Şöyle gidelim. Sesi aldık. Evet aldık. Abi ya. Gittiğimiz yerler, geldiğimiz yerlerden geliyoruz hep. Gidiyoruz. Diyemedim ya lan. Ay.
Yapma be. Şu Epine orada bir tane şey olacaktı. Helikopterin orada. İnşallah oradakileri almamışlardır ya. Son bir dakika, yapmayın. Yapma lütfen, yapma. Şuraya gidelim hadi. Sıkıcı oldu. Biliyorum. Elimde hiçbir şey yok. Ya son saniyede bulurum diye düşünmüştüm ya. Yiyelim. Şurada bir yerde chest olacaktı ya. Yapmayın bana bunu, yapmayın lütfen. Acıyın bana. Yapma. Ya chest yok mu? Ya. Team. Team. Team team. Team. Ha, kesin team ya. Yok lan, değillermiş. Veya team ama geri zekalı ok atmayı bilmiyor. Öyle, heh. Gel buraya. Bu çocuğu. Ya yemin hep bak, hep böyle oluyor bak. Hep böyle oluyor, hep. Ölmek istemiyorum, hayır. Please. Team. Team team team. Team. Bıktım ya. Ben şimdi nasıl alayım bunları ya? Team lütfen. Lütfen yapmayın bana bunu. <clears throat> Aha, clean up. Lütfen. Lütfen kazanayım. Aha, çarpılacak. Lütfen clean up. Hadi clean up, hadi hadi hadi. Clean up hadi hadi, clean up hadi. Clean up. Kaçma. Çarpılacağım. Hadi. RG challenge mı yap? Bitiyor mu? Bitiyor mu? Hadi RG challenge lütfen. Lütfen.
RG Challenge hadi. Ve RG Challenge GG. GG evet. Ve şöyle bir şunu da atam. Abi kusura bakma, bot olmadı ama kabul et artık. Yemin ediyorum çok uğraştım. Ya teamlerden bıktım artık abi, gördün sen de. Yani ben bu videoyu atacağım. İnşallah top 10, top 5'e girerim. Yani senin anlayacağın, lütfen please help you. <laughs> Ne diyeyim artık. Hadi bay bay. İzleyen arkadaşlar da abone olursa sevinirim. Kanal yenidir. Hadi şöyle bir F5'te gideyim de. Asıl skinim bu değil. Haberiniz olsun. Bay bay.